Selam arkadaşlar, Fortnite yeraltı sezonuna hoş geldiniz. Bereketli bağlar atlıyoruz abi. Buranın koruyucusunu patlatmamız lazım. Elindeki madalyonu alacağız. Madalyonun da özelliğini bilmeyen varsa kalkan yeniliyor. Tabii bunun ordusu biraz büyük abi. Biraz loot yapmamız lazım. Kimse gelmedi galiba. İşimize gelir. Bizim işimize gelir abicim. Ne var burada? Severiz. 50'lik. Artık hareket halindeyken can kalkan basabiliyoruz. Ama şey olmuyor. Kapı falan açmıyor. Bu ne? Oy. Blitz kalkanı. Biraz fena bir şekilde boynum tutulmuş. Uğraşmıyor sağa sola. Ne oldu lan? Ortalık yıkıldı. Ne yaptık size sanki biz? Tamam, artık gardiyanla savaşabiliriz ya. Gel oğlum buraya. Ekibini topla. Hadi tek... Ha, biri geliyor. Manyak, sen ne yapıyorsun? Aa. Ne terbiyesizlik be. Bu pompalı mı? Değil. Canımızda olan almaya gerek yok. Neyse, görevimiz tehlike devam. Biri geldi. Gördüm. Tamam. Güzel. Bura benim oğlum. Aloş. Allah Allah. Neredesin lan? Allah, direkt buradaymış.
Tamam, mermileri dolduruyoruz. Mermileri dolduruyoruz. Sıkıntı yok. İyiyiz, hoşuz, hoşuz, güzeliz. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bir yerinize bir dakika ya. Bir saniye lütfen rica ediyorum. Sayın bezmenler. Öl lan. Nereye gittin oğlum sen? Kılıç aldı eline. Tamam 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 tamam. Müzik bitti, müzik bitti. Arkadaşlar şimdi size madalyonun ne verdiğini göstereceğim. Şu silahımı da değiştireyim. Kalkanın zamanla otomatik olarak yenilenir diyor abi. Mis. Tadından yenmez. Al bunu. Tamam. Şimdi kasayı açmaya gidiyoruz. Kasanın tam yerini bilmiyorum ama buradan aşağı iniş var mıydı? Bir yerden vardı ya. Ham. Hop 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 hop. Nasıl gidiliyor? Burayı kıralım. Heh. Galiba buluyoruz. Alan gelmiyor değil mi daha? İyi, iyi, güzel güzel. Bak Slim Shady'nin yüzüne. Bol bol mermi toplamam lazım. Silahlara modifikasyon burada yapıyoruz. Oh. Para önemli abi. O ne? O ne? Sarı silah. Şimdi bu ne abi? Hafif makineli. Uy. Güzel güzel güzel. Sarı bir kere abi. Buna bir şey takmaya gerek yok. Bununki de güzel. Bakalım. Ha, buna bir şey takamıyoruz. Şarjörü hızını arttırmış. Tamam. Bence bu daha iyi. Nişan almak için gereken süreyi azaltır. Nişan aldığında tepme saçmayı azaltır. Ha, nişan almadan. Biz pompayla nişan almayız kardeşim. Tamam. Buna ne yapsak? Buna değil. Ha, buna yapamıyoruz değil mi? Neyse.
Olduğu kadar be. Paramızı bırakmayalım. Arkadaşlar soygunumuzu yaptık. Bu mermi bize yeter mi? Yetmez. Aa, gitmeden bir görev alalım be. Ayıp olur şimdi. Görev tahtası burada, tamam. Aha. Aha. Nereye gittin oğlum sen ya? Çatışacaktık şurada. Ah, adamla. Oğlum ben ne yaptım ya? O silah mermi mi doldurmadı? Ne oldu ona silah? Şu, bakayım şu pompalıya. Bu ne abi ya? Kardeşim bana serisinden yeni bir pompalı verir misin? Rica ediyorum. Bu ne abi ya? Yok abi, ben bunun adı ne bunun? Çekiç klasik pompalı ya kardeşim. Ben almayayım, teşekkür ederim. Ben kullanmam bunu. Yeteneklerim el vermiyor, biliyor musunuz mu? Ben adama vuruyorum sanıyorum. Nerede oğlum bu ya? Geldim.
Bayağı iyi geldim, dur. Çatışma sesine doğru. Adamlar dağın arkasında. Acaba çıkar mı? Hadi tepeye tepeye tepeye. Kalkanı var. Pardon, sağımda da biri var. Sağımdakinin kör olduğunu düşünüyorum. Ha, ben de körüm bu arada. Şimdi şu birincinin tacını bir alalım. Şu pompalıyı acil bırakmam lazım. Hangisi pompalı? Mesela şu pompalı mı? Aynen. Tamam. Şunu da kaçarız. Güzel. İyi miyiz? Elma yenir. Oh. Kalkan yerine can alsam sanki daha iyi gibi. Oo, mermim bol. İyi. Sonuçta kalkanı bir şekilde yeniliyoruz. Korktum be. Ha, alan tamam. Adam buradan bir yerden gelecek. Nerede oğlum bu adam? Allah Allah. Aha. Mermim bol zaten. Oh yeah. Av tamam. Oyunun da yavaş yavaş ısınıyor herhalde. Dönüyor artık.
92 canım var. Onu fullesek iyi olurmuş aslında. Bakayım. Mesela lahana ye. Güzel. Hı hı hı. Adaya çıksam. Çıkabilir miyim ya? Çıkarım lan. Ama çıkıp ne yapacağım? Dünkü bölüm gibi. <laughs> Adadan armut gibi nasıl atlıyorum ama. Mazide kalmış abi benim aklım. Vallahi mazide kalmış. Burada birim var. Uy, arabaya bak. Buna ben bir bineyim be. Bu Allah cezanı, yakıtı bitirmiş bırakmış. Bunun dürbününü değiştirmek istedim ama izin vermedi. İdare edeceğiz artık, ne yapalım. Sona kalanlarda kesin keskin nişancı silahı vardır ve tek atıyor. Bir şey diyeyim mi? Halatla karşıya geçsek. Ah be, dürbün sıkıntısı yaşayacağım. Bir şey diyeceğim, bura. Lan bereketli bağ burası. Kardeşim. Yani. Vallahi yakışmadı söyleyeyim. Aha, gördüm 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 gördüm. Tamam. Tamam. Aa, 4 kişi kalmışız. Wow.
Lan. Hehe. Sü. Bak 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 zıplıyor adam bak. İnşallah alan bana verir de sen görürsün. Zaten boynumda tutuldu. Dönmüyor sağa sola. Herkes evde. Ham. Keşke biraz daha yüksek olsa şura. Oğlum alan nereye verdi lan? Diyeceğim alana nasıl gideceğiz? Alana ilk ben gidebilir miyim? Hadi bismillah. Tren nerede? Nereden geliyor? Oh yes! <laughs> Ay. Azmin zaferi lan. Bu bağ benim dedim oğlum. Bereketli bağlar benim dedim. O zaman bir silah hızlı akıyor. Başka videolarda görüşmek üzere.